At, neden atladı?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Fortnite ekiple Fortnite oynayacağız.
Ha, sen mor olan sen misin bu arada?
Cem, evet.
Alife niye konuşmuyor?
Oğlum sesim kapalı o yüzden. Ya ben direkt atladım yanlışlıkla. Neyse ben... Aa, cookie'ler burası zaten doğru. Cem ne...
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Cem nereye gittin oğlum?
Evet arkadaşlar iniyoruz.
Ha indik de sen neden şeydesin? Ha gel buraya. Adam gitmiş.
Geliyor. Oğlum ben de video çekiyorum.
Allah Allah. Oğlum var ya inşallah bir...
Bu arada Halefi senin kanalının adı ne?
Hallefe Yılmaz. Cem. Cem.
Abone ol.
Lan benim de de doğdu.
Lan oyun dondu.
Oğlum dur düşme. Evet arkadaşlar. Oğlum yüklen yüklen yüklen.
Abi ping girdi ping.
Benimki şu an yüklenmiyor.
Kuzey ping girdi. İnternetini kapa.
Heh, tamam yüklendi.
Ping girdi.
Ne ya?
Ping ping. Pingini
Bu, arkadaşlar buraya atladığımda ilk görevim şu em, balık sandığını açmak.
Oğlum Kuzey ya.
Ne çıktı? Hamsi çıktı.
taktiksel. Lan.
Oğlum kasma ya. Heh tamam düzeldi. Azıcık kasıyor ya.
Adam, bir tane adam vardı, düşürdüm.
Heh tamam düzeliyor. Ver abicim.
Geliyorum.
Şunu ver bana.
Attım şuraya.
Aa ping gitti, ping gitti.
Geliyorum.
Ateş eden çatışma var, çatışma var, gelin.
Bu arada Cem. Cem. E, bugün yine P U B G Mobile videosu konuda izle istersen.
Efendim. Ben P U B G Mobile
Ah be.
Ne bir tane Black Knight var burada.
Çatışma nerede? Oğlum bize de bırakın ama. Kasma oyun.
Ya ben aldım aldım hepsini.
Kasma oyun. Kasma. Doğru. Cem sen ne? Aa benimki çok kasıyor ama.
Orada adamlar adamların yerini ben belli ettim.
Cem sen neden hareket etmiyorsun?
Ee, çok uzakta. Zaten bir adamın takım arkadaşı kalmış. Bu da çok uzakta.
Doruk. Cem'in interneti kasıyor.
Efendim.
Adamlar var. Oğlum dur ya tam da sırasında ama.
Ee, evet sanırım. Cem senin sesin kapalı mı şu anda?
Ha Cem geldin mi?
Ha tamam düzeldi.
Kaç tane adam var?
Ya kolay bu.
Bana silah satsanıza beyler, silahım yok. Silah da yok.
Şurada bir tane daha adam var. Oğlum benim silahım var da mermim yok. Bak şurada bir tane pistol var. Oğlum bana taarruz tüfeği bıraksaydınız ya.
Ne? Duyuyor, geliyor. Geliyor Cem sesin. Oha. <laughs> Bende de bazen oluyor.
Oğlum.
Lan.
Beni duyuyorsunuz mu?
Evet.
Öküz gibi pingim çıktı.
<laughs> Sen hareket etmiyordun hatta.
İnternet bu ne? Oğlum az önce görseniz
Bu arada
Oh be, sonunda bir tane sandık buldum.
yerimde böyle pompalıyı kazma gibi sıkıyordum lan.
oğlum gördük gördük. Lan ben şemsiyenin altında sıkıştım oğlum ben. Yerdeki sandıkları da alın bu arada.
Gelin beyler mutlu mahalleye gidelim.
Aa, buldum bir tane.
Gelin mutlu mahalle.
Az önce öyle bir ping vardı ki.
Aa. Oğlum alan kumluk ileride çıktı lan.
Black, Black Knight'ın dibinde durdum lan.
Oğlum kasma. Bu arada arkadaşlar bazen kasıyor, o yüzden özür dilerim.
Oğlum Black Knight'ı ben öldürdüm.
Bu benim internet sıkıntılı.
Ben de ölmemiş gözüküyordu pingim olduğu için.
Ama olsun az daha çok kasmıyor yine.
O Mutlu Mahalle uzak ya.
Oğlum, Cem sizin orada ne oluyor?
Bu arada oğlum ne oluyor lan orada?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Lan bu ne lan?
Oğlum kim vuruyor? Bir şeye.
Cem bence senin annen tabakları kırıyor.
Bir şey mi kırıyor? Yoksa Kuzey sinirlendi ve telefonumu kırıyor.
Mi? Tamam geldim.
Annem yemek yapıyor.
Oğlum.
Aa.
He. Evet.
<laughs> Oğlum sus ya.
Oğlum bazen benimki kasıyor ya. O yüzden arkadaşlar özür dilerim gerçekten.
Oğlum adam görürsem yok edeceğim.
Bazen kasıyor.
Bu arada Doruk Halefi benim okul arkadaşım. Daha önce söylemiştim.
Ya biliyorum oğlum.
Aa lama var.
Sen, sen de yerinde duruyorsun şu anda. Ha tamam düzeldi.
Cem oğlum yapma, dur yapma yapma. Bana da sal bir şeyler.
Dükkana bir yere ay dükkana bugün e, şey geldi.
Oğlum ne var lan burada, göremiyorum. İki tane mancınık.
Ninja geldi. Bizim onu alacak kadar bir papelimiz var ama
Ama çok da önemli değilmiş ya.
Neden almıyorsunuz?
Hani?
Çünkü lan cidden lama var.
Le.
Oğlum çok çıkmıyor ki. Lamadan güzel loot çıkmıyor.
Lema.
Fortnite'ın bir kuralı vardır. Sakın lamayı arama.
Lama da oyunda çok nadir bulunuyor.
Direktmen kır.
Bir oyunda sanki iki tane falan lama var.
Aradığınız zaman şu an bulunamıyor.
Ya oğlum zaten hiçbir item yoktu ki.
Lütfen daha sonra tekrarlama olun.
Cem sa Cem, Doruk zaten bak lamamı çaldın, sinirlendim.
Lamanın içinden güzel loot çıkmıyor aslında ya. Eskiden bazuka falan çıkıyordu.
Aldık ki.
Lema. Is my school.
Kim olacak? Doruk tabii ki. Ne bekliyordun? Beyler gelin, çatışma var.
Lema. I like Lema.
Ya oğlum.
Hani?
Lema nerede? Lema, Lema.
Hani oğlum gizli yer lan?
Ya lema patladı lema.
Ya kim vurdu da patladı ya?
E ne yapayım? Oğlum burada bir yarık var lan. Gençler gelin, gizli mekana girdim lan.
Nerede?
Burası neresi?
Girdim.
Abi şu anda minigun çıktı.
Neresi lan orası?
Oğlum o kadar da gizli değil lan.
Atma lan ya.
Şu anda minigun'ım var abi.
Ne bileyim oğlum ben.
Ya oğlum çok gizli ama
Çatışma var.
Aa, kit var.
çok gizli.
Çöpe girmem.
Efsanevi bir gizlilik var. Hayır çöp falan değil, o değil. Gel bir.
Oğlum bir şey yok burada ya.
Benim evin içine girin. Gel.
Lan.
Gel bak burada ne var.
Oğlum.
Ne oğlum o zaman nasıl bulamadınız?
Oğlum zaten şu an hayvan gibi bir çatışma var. Biz hala gizli yer peşindeyiz.
Ha.
Gelin.
Ya oğlum.
Vallahi ben to... Oğlum gel ya. Bir şey olmaz.
Yalnız
Ölmeyiz. Kaç yıllık Fortnite oynayanlardanız.
Bir değil de on canım gitti ve bütün...
burayı döşeyelim beyler.
Oğlum kasma şimdi tam sırasında kasma kasma.
Ben bir full kit'i yirmi can için bastım lan az önce.
Ben burayı döşeyeceğim beyler. Siz gidin.
Aa burada cephane kutusu varmış lan.
Gelin beyler, hayvan gibi loot var.
Bence hiç gitmeyelim abi oraya.
Bence gitmeyin, gelin buraya.
Nerede lan bu? Ya gideceğim de oğlum.
Halefi <laughs> ölürsek senle.
Neredeler ki?
<laughs>
Oh my god goodness.
Nereye gittin lan Halefi? Bir dakikada.
Kasma kasma oyun kas.
Cem bir gelsene. Cem bir gel oğlum, burada efsanevi bir root var.
Halefe'ye yardım.
Nerede?
Ne?
Nerede?
Oğlum gitme adamlara.
Oğlum adam nerede?
Gideceksen de bizi bekle.
Oğlum görünmez misiniz?
Aa, pingine gel.
Oğlum.
Neredesiniz?
Lan arkamda. Gençler help. Anam öldüm ben. Öldüm. Ya abi.
Aa minigun var. Benim oyun.
Çabuk Cem. Uy. La çabuk. Yukarıdan. Aa burada.
Oha nasıl ölmedin? Ya abi nasıl ölmedi bu?
Abi adam beni öldürdü.
Oğlum baksanıza, burada bir tane daha adam var da nerede?
Oğlum. <laughs> Adam girer girmez öldü.
Kartımı alın gençler.
Cem gel alana gerek Doruk ilk önce.
Ya.
Oğlum adamın arkadaşı da gelir şimdi.
Ben cam basacağım.
Bendeki on beş tane bandajı aldım.
Hey. Gördüm. Doruk var. Kasma. Ne? Adam nerede? Doruk adam nerede? Doruk. Doruk adam nerede? Göstersene, sniper'ım var. Adam nerede? Sniper'ım var. Gördüm. Bir tanesini aldım. Acaba bizim de oyun kasıyor yani, oynayamıyoruz artık.
Adam nerede oğlum?
Lan alana girin, adamı boş verin.
Ana.
Trambolin koyacağım. Gelin.
Ya oğlum zaten alan dibimizde, sen ne diyorsun?
Oğlum bir şey yok ya.
Lan oğlum bir de adam sıkıyor üstüne.
Kim bazuka aldı?
Koydum valla.
Beyler bazukayı kim aldı bu arada?
Oğlum beni koruyun.
Gelin beyler, bazuka mermisi atacağım. Gelin bazuka mermisi.
Nerede o?
Lan Cem buraya gel.
Oğlum Cem'e atayım.
Oğlum ayrılmayın, buraya gelin. Ya bilmiyorum bilmiyorum.
Uf, ya.
Ben görmedim. Az önce alanın içindeyken bana sıktı.
Ek ekiple efsane maç.
Ama görmedim. Oğlum beni koru, bir kalkan basacağım.
Gelsene Cem, senin elinde efsanevi kaç mermin var senin bazuka mermin?
Lan yine sıkıyor bak.
Kaç bazuka mermin?
Oğlum bu nereden sıkıyor lan?
Nerede?
Aa orada mı? Tamam geldim.
Kosmo. Oğlum
Lan burada bir tane
Düştü.
kasarken şey buldum lan.
daha var.
Lan gördüm.
Tamam.
yirmi iki vurdum.
yirmi altı. yedi
Aha öldü.
Gel atayım.
o öldü öldü.
Kanka bana salar mısınız silahları?
Bir dakika.
Dur ben kalkan varsa içeceğim.
Oğlum benim çok noob silahlarım var ya.
Yedi tane varmış.
Lütfen mermi verin bari.
Lan! Oğlum alan gelmiş. Oğlum ne ara alan geldi?
Oğlum Halefe o adamın root'un ne çıktı? Oğlum taarruz tüfeği varsa bana verir misiniz?
Hadi hadi hızlı bas bu.
Geliyoruz.
Bende efsane bozuka var.
Ben. Bende destansı var. Ama mermim yok.
Benim canım az ama en azından bandajım var.
Tamam.
Beni kaldırırsınız.
Çabuk at bana. Bir tane mermim var.
Alefe birinci olursak
Neredesin?
yoruma yaz, ay başlığa yaz ki ekiplerle oynadık, ekiple oynadık. Birinci olduk yaz yani.
Yorum.
Ben sniper'la vuracağım.
Oğlum bir bazuka mermisi.
Dur.
Ben sniper'la vuruyorum.
Oğlum üçe iki.
Oğlum ne olmuş?
Heli helikopteri sıkın.
Ne ara geldim bu kadar?
Nerede lan herif? Aa gördüm. Gördüm. Elif'e bir dakika.
Sniper olan var mı?
Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Hepsi drop'a gitti. Hepsi drop'a gitti.
Ya oğlum bazuka mermisi atacaktınız. Benim şu kumandayı açın. At.
Bak vuruyorlar drop'a, vuruyorlar drop'a düşmesi için.
Oğlum neredesiniz?
Açtılar, açtılar.
Ben hiçbir şey anlamadım olaydan.
At at çabuk at.
Aha.
Heh. Ya boş ver şimdi, boş ver.
Lan.
Aa.
Gelin burada hepsi. Altını kırın, ölüyorlar. Altını kırdım. Düştü bir tanesi. Düştü, acil gelin.
Nerede?
Sen neden biz olmadan fight'a giriyorsun ya?
Arkadaşının, arkadaşını kaldırıyor.
Nerede adam?
Sen neden biz olmadan fight'a giriyorsun?
Adam nerede?
Oğlum öleceksin Cem.
Oyun acayip kasıyor ya.
Ne yapıyorsun?
Bir tanesini öldürdüm, boğazlık attım. Gelin acil. yedi yedi yedi.
Geldim, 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 geldim ben.
Arkadaşının lootunu topluyor.
Geldim.
Oğlum öldüm ya.
doksan yedi o. Gelin pompala.
Pompalı fight çıkacak.
Abi başlayacağım ama ya.
Yok. İzbandut. Sen dur anne balkonda.
Cem kit bassana.
Lan yukarıdan sıkıyor. Yukarıda, yukarıda, yukarıda altını kır.
Ha canı fullmüş.
Altını kır. Adamda Midas'ın tüfeği var. Burada adam. İzban.
Öldü.
Aa öldü.
Abi ikinci ne ya?
Çabuk gel içeri gir şuradan.
Oğlum.
Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tam. Abi yemin ediyorum var ya.
Abi hadi.
Hadi alan
Sniper'lıyor
E, videoyu
geliyor.
biri.
be... Oğlum dur lan. Sonucu ben yapayım.
<laughs>
Midas'ın tüfeği çıktı.
Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Like atma, like atıp abone olmayı unutmayın.
Aldım.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Ay yanlışlıkla Midas'ın tüfeğiyle sıkıyorum oğlum.
Şimdi kendinize iyi bakın.
Dur
Bay bay.
Bu ne?
lan beni kapat beni kapat, adam var işte ya. Cansız gidemem ben.
Ya abi. Aç şunu, ben gireceğim içeri. Aç.
Pencere yap, pencere yap. Hayır pencere yapsaydın da gireyim.
Çabuk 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 kapat. Ya tepeden sniperlıyor.
Ya. Alan geldi artık ya.
Ya beni bırakın ya, boş ver. Ben zaten burada sıkıştım.
Halife sen ölme bari, benim canım da az.
Bari Midas'ın tüfeğini alsaydın Cem, ne yapıyorsun? Oğlum zaten canı full. Abi orada orada iki kişiler. Bozuka bozuk. Bozuka.
Lan bozuk mermisi bitmiş. Ya bozuk mermisi bitmiş ya. Ya elli dokuz canı da kalmış ya. Pump atsaydım. Neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.